Herkese merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde elektrik yüklerinin birbirlerine uygulamış oldukları kuvvetlerden bahsedeceğiz. Şurada iki tane yük görüyorsunuz. Q1 yükü ve Q2 yükü. Bunlar arasında D kadarlık bir mesafe olsun ve şöyle diyelim. Q1 yükü Q2 F1 kuvvetiyle, Q2 yükü Q1'i F2 kuvvetiyle itsin arkadaşlar. Sonuçta bunların ikisi aynı işaretli yük olduğu için aynı işaretli yükler birbirini ne yapar biliyorsunuz? İterler. Q1 yükü Q2'ye F1 kuvvetiyle, Q2 yükü Q1'e F2 kuvvetiyle itsin. Aynı şekilde şuraya örneğin bir eksi Q1 yükü çizelim. Belli bir mesafe öteye de işte artı Q2 yükü çizelim. Bunlar nasıl işaretli yükler arkadaşlar? Bunlar zıt işaretli yükler ve zıt işaretli yükler birbirlerini ne yaparlar arkadaşlar? Çekerler. Örneğin Q2'nin Q1'e uyguladığı kuvvete F2, Q1'in Q2'ye uyguladığı kuvvete de şöyle diyelim, Q1'in Q2'ye uyguladığı kuvvete de ne diyeyim ben burada? F1 kuvveti diyeyim arkadaşlar. Her zaman F1 kuvvetleriyle F2 kuvvetleri birbirlerine büyüklük olarak eşit ama vektörel olarak birbirinin nesi olacak arkadaşlar? Tersi olacak. Yani F1 kuvveti F2 kuvvetine eşit, vektörel olarak tersi. Yani F1 eşittir eksi F2 diye yazarım. Bunların büyüklüklerini yazacak olursam F1'in büyüklüğü eşit olmak zorunda F2'nin büyüklüğüne. Ve bunların yükleri bir dikkat ederseniz Q1 ve Q2 dedim, birbirine eşit de olabilir, birbirinden eşit olmaya da bilir büyüklük olarak, yük büyüklüğü olarak arkadaşlar. Ama dediğim gibi hiçbir önemi yok büyük ya da küçük olmasın. Örneğin şöyle bir şey söyleyemeyiz hiçbir zaman. Büyük kuvvetler küçük kuvvetlere büyük kuvvetler büyük yükler küçük yüklere büyük kuvvet, küçük yükler büyük yüklere ise küçük kuvvet uygular diye bir şeyimiz yok arkadaşlar. Her zaman yük büyüklükleri ne olursa olsun her zaman bunların birbirlerine uyguladıkları kuvvetler ne olacaktır? Birbirine büyüklük olarak eşit ama yön olarak zıt olacaktır. Ve ben burada F kuvvetini şöyle yazarım. F kuvveti, yani bunların birbirine uyguladığı kuvveti F dersem, F kuvveti K çarpı Q1'in büyüklüğü, Q2'nin büyüklüğü, böyle aralarındaki uzaklığın karesi biçiminde ne yaparım arkadaşlar? Yazarım. Burada F, kuvvetlerin birbirine uygulamış oldukları, yüklerin birbirine uygulamış oldukları kuvvet birimi nedir arkadaşlar? Newton'dur. Q1 ve Q2 yükler, Q1 ve Q2 yükler, yüklerin birimi Coulomb. D ise yükler arasındaki uzaklık, birimi ise ne olmak zorunda arkadaşlar? Metre olmak zorunda. Burada K sabit bir sayı ve bu sabit değer 9 çarpı 10 üzeri 9 gibi bir değere sahip. Bu bize sorularda ne yapılacak arkadaşlar? Verilecektir. Şimdi burayı anladıysak burayı hemen geçelim.
Burada hemen bir soru alalım önümüze. Bakalım bu soru ne diyor bize? Diyor ki bir Q yükünü nereye koyalım ki dengede olsun diyor. Yani öyle bir Q yükünü alacağım ki ben nereye koyarsam şu sistemde işte burada ne var? Bir artı 4 Q yükü var. Bir eksi Q yükü var. Bir Q yükünü alacağım ve bu sistemde öyle bir noktaya koyacağım ki dengede kalsın. Yani herhangi bir tarafa ne yapamasın, hareket edemesin. Buradaki kuralımız şudur arkadaşlar. Eğer kuvvetler, eğer yükler zıt işaretliyse küçük olan yükün dışına konur arkadaşlar. Küçük olan yükün dışına. Eğer şuradaki gibi bakın bu da benzer bir soru. Eğer buradaki gibi yüklerin işaretleri aynıysa küçük olan yüke ama yüklerin arasına konulur arkadaşlar. Bunu unutmayın. Şimdi o halde burada bu mantıkla yükü nereye koymamız lazım bizim artı Q yükünü ya da şuradaki Q yükünü her ne olursa olsun, ister eksi olsun ister artı olsun bizim için hiç önemli değil. Çünkü örneğin eksi Q yükü büyük Q yükünü itiyorsa artı 4Q yükü büyük Q yükünü kendine doğru çekecektir. Ya da eksi Q yükü büyük Q yükünü çekiyorsa artı 4Q yükü bunu ne yapacaktır arkadaşlar? İtecektir. O yüzden zıt yüklere sahip iki tane yükü aldığım zaman ben arada bir yere koyarsam biri çekerken diğeri itecek. Örneğin araya koysaydık, düşünün şimdi ben hemen şuraya bir maviyle nokta nokta gösterelim. Örneğin bu işte eksi Q yükü olsun. Artı 4Q yükü bu eksi Q yükünü ne yapar? Çeker. Eksi Q yükü eksi Q yükünü iter. Dolayısıyla bu yükü arada bizim dengeleme şansımız hiçbir zaman olmayacaktır arkadaşlar. O yüzden yük işaretleri zıtsa büyük olanın, özür diliyorum, küçük olanın dışında bir noktaya konulur. Diyelim ki eksi Q'dan X kadar uzakta bir noktaya biz bir yükü artı Q, büyük Q yükünü koymuş olalım ve buna bakalım şimdi arkadaşlar. Şimdi şu noktadaki yüke 4Q yükünün uyguladığı kuvvetle eksi Q yükünün uyguladığı kuvvetlerin ne olması gerekir? Birbirine eşit olsun ki bu ne yapsın? Dengede olsun. O halde artı 4Q yükünün büyük Q yükünün uyguladığı kuvveti yazalım. K çarpı 4Q çarpı büyük Q bölü aradaki uzaklık, bakın bunun ikisinin arasındaki uzaklıkta D artı X olacaktır. D artı X'in karesi dedim. Eşittir diyorum. K çarpı yine bu sefer eksi Q'nun uyguladığı kuvveti yazıyorum. Q çarpı şunu söyleyeyim arkadaşlar, elektriksel kuvvet vektörel bir büyüklük olduğu için işaret yazılmaz. İşaretin sadece mantığı çekme ya da itmeyi göstermesidir bize. Onun dışında işareti yazmayız arkadaşlar. Dolayısıyla Q yazdım buraya. Çarpı büyük Q bölü aralarındaki uzaklık x x'in karesi dedim arkadaşlar. Burada işlemi yaparsam ben, bakın dikkat edin. K'lar, Q'lar, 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 Q'lar ve K'lar gitti. Burada ne kaldı bana? 4 bölü D artı X'in Karesi kaldı, eşittir diyorum. 1 bölü x kare. İki tarafında karekökünü alırsam ben 2 bölü d artı x eşittir 1 bölü x olacak. 2x eşittir d artı x ise x eşittir buradan d olacak. Demek ki ne yapmamız gerekiyormuş bu büyük Q yükünü burada dengelememiz için eksi Q'dan d kadar uzaktaki bir noktaya yerleştirmemiz gerekiyormuş. Yani şu aradaki mesafenin ne olması gerekiyormuş arkadaşlar? D olması gerekiyormuş. Şimdi alttaki sorumuza bakacak olursak diyor ki bir Q yükünü nereye koyalım ki dengede olsun diyor. Yine bir büyük Q yükü. Bu sefer az önce demiştik ya, zıt yüklerse küçük olanın dışına koyuyorduk arkadaşlar. Eğer aynı yüklerse küçük olana yakın ama arada bir noktaya bizim bunu yerleştirmemiz gerekir. Örneğin büyük Q yükünü benim buraya koymam gerekir. O halde şuraya ben x dersem şuraya ne diyeceğim ben? D eksi x diyeceğim. Şimdi buna göre işlemlerimizi yapalım. Önce eksi Q'nun büyük Q'ya uyguladığı kuvveti bulayım ben. K çarpı Q büyük Q bölü x kare eşittir diyorum. K çarpı 4Q büyük Q bölü D eksi x'in karesi. Yine K'lar, Q'lar, Q'lar, K'lar gitti. 1 bölü x kare eşittir 4 bölü d eksi x'in karesi kalacak. Karekök aldım, 1 bölü x eşittir 2 bölü d eksi x. Buradan d eksi x eşittir 2x çıkacak. 3x eşittir d ise x eşittir. Buradan ne gelecek bize? D bölü 3 gelecek cevap arkadaşlar. Evet, hemen bir başka sorumuza bakalım. Burada ne demiş? Bir inceleyelim arkadaşlar soruları. Diyor ki şekildeki eksi Q yüküne uygulanan bileşke kuvveti F'tir. Eksi Q yükü kim bu arkadaşlar? Bu yüke uygulanan bileşke kuvvetimiz neymiş bizim? F'miş. Diyor ki artı Q yük, yani şu yükten bahsediyor. N noktasına taşınırsa eksi Q'ye etki eden bileşke kuvvet kaç F olur demiş. O halde şimdi böyle sorularda ne yapıyorum? Önce ben eksi Q'ye etki eden kuvvetlerin yönlerini yazayım. Artı 2Q eksi Q'yu ne yapacak arkadaşlar? Çekecek. Buna ben ne diyeyim? F1 diyeyim. Artı Q yükü eksi Q'yu ne yapacak arkadaşlar? Dikkat ederseniz o da çekecek. Ben de buna ne diyeyim arkadaşlar? F2 diyeyim. Demek ki o halde ne olmak zorunda? F1'i ve F2'yi bulurum. Zıt yönlü kuvvetler olduğu için bunlar zıt yönlü kuvvetler olduğu için farkını alırım ve farkı bana neyi vermek zorunda burada? F'i vermek zorunda. O halde hemen yazıyorum şuraya. F1'i yazıyorum hemen arkadaşlar. K çarpı 2Q çarpı Q, yani 2Q kare bölü aradaki uzaklık 2D karesi 4D kare. Bu F1'imiz. F1 ne gelecek buradan arkadaşlar? 1 bölü 2K Q kare bölü D kare gelecek. Aynı şekilde şimdi F2'yi hesaplıyorum. F2 eşittir dedim. F2 eşittir.
Bunun buna uyguladığı kuvvet K çarpı Q kare bölü aradaki uzaklık 2D, dolayısıyla 4D kare diye yazdım. Yani F2 ne oldu buradan o zaman? 1 bölü 4 K Q kare bölü D kare biçiminde yazacağım. O halde F nedir hemen? F'i yazalım biz. F'imizi yazalım. İkisinin farkı olacaktı. Büyükten küçüğü çıkarttım. 1 bölü 2 eksi 1 bölü 4 K çarpı Q kare bölü D kare biçiminde arkadaşlar. O halde buradan ne olacak F'imiz? F neye eşit olacak? 1 bölü 4 K Q kare bölü D kareymiş. Bu bizim F'imiz arkadaşlar. F'i ne yapmış olduk biz burada? Hesaplamış olduk. Şimdi gidelim alalım artı Q yükünü nereye yerleştirelim? N noktasına yerleştirelim. Tabii F1'imiz değişmeyecek. Çünkü bunun buna uyguladığı kuvvet gene F1. Onların mesafesini değiştirmedim. Dolayısıyla F1'i aynen yazıyorum buraya. F1 eşittir 1 bölü 2 K Q kare bölü D kare diye ne yaptık arkadaşlar? Yazdık. Şimdi bunu yazdıktan sonra artık şu yeni noktasına koyduk biz buradaki artı Q yükünü. Ona da ne diyorum ben? F2 diyorum. F2 eşittir diyorum. K çarpı Q çarpı Q'dan Q kare bölü aradaki uzaklığımız artık az önce 2D'ydi. Şimdi ne oldu? D oldu. O zaman D kare yazdım arkadaşlar. Dolayısıyla buradaki ben farkı alacak olursam, o zaman yeni durumda F üssü eşittir diyorum. KQ kare bölü D kareden 1 bölü 2 KQ kare bölü D kareyi çıkartıyorum. O zaman 1 eksi 1 bölü 2 K çarpı Q kare bölü D kare yazdım. Yani 1 bölü 2 K Q kare bölü D kare dedik. Bizim için F neydi dikkat ederseniz? 1 bölü 4 K Q kare bölü D kareydi. O halde 1 bölü 2 K Q kare bölü D kare neye eşit olacak arkadaşlar? Bu bunun iki katı olduğu için yeni durumda kuvvet ne olacakmış? İki katına çıkacakmış. Yani 2F'miş diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi şuradaki sorumuza bakalım. Diyor ki B noktasındaki artı Q yükünün eksi Q'ya uyguladığı kuvvet F'tir. Hemen bakalım ne diyor? B noktası bu. Bunun buraya uyguladığı kuvvet neymiş? F'miş. Artı yük olduğu için bu da eksi yük olduğu için bunu F kuvvetiyle ne yapıyormuş demek ki arkadaşlar? Çekiyormuş. Yazdık. Eksi Q'ya etki eden bileşke kuvvet kaç F'tir? Eksi Q'ya. O zaman bunun da buna uyguladığı kuvveti almak zorundayım. O halde bu da pozitif yük. Bu da bunu ne yapacak? Çekecek. Dikkat ederseniz bu bir ikizkenar üçgen. Yani şu uzunlukla şu uzunluk ne olmak zorunda? Birbirine eşit olmak zorunda. Yükler de eşit. Q'ya Q, Q'ya Q dikkat ederseniz. O halde bu F ise bu da ne olmak zorunda? F olmak zorunda. 30, 30, 60 derece. Şurada kaldı bana 120 derece. Şimdi kuvvetler F'e F, aralarındaki açı 120 derece ise bileşke o zaman aşağı yönlü neye eşit olmak zorunda arkadaşlar? F'e eşit olmak zorunda. Evet, devam edelim. Hemen bir başka sorumuzu daha alalım. Bir de şöyle sorularla karşılaşırız biz arkadaşlar. Kareli düzlem soruları. Şimdi hemen buna bakalım.
Burada ne olmuş? F1 ile Q1 ile Q2'nin büyük Q'ya uyguladığı bileşke kuvvet şurada gördüğünüz gibi F'miş arkadaşlar. Bizden ne isteniyor? Q1'in Q2 oranı isteniyor. Yüklerin oranı isteniyor. Bu tip sorularda önce şunu belirlerim ben. Q1 Q'yu ne yapacak? Ya itecek ya çekecek. Yani şu doğrultuda bir kuvvet uygulayacak. Q2 Q'ya şu doğrultuda bir kuvvet uygulayacak arkadaşlar. Şimdi F'in bu doğrultulardaki bileşenlerini alıyorum. Birisi budur. Birisi de budur arkadaşlar. F'in şu çizdiğim doğrultulardaki bileşenlerini aldım. Bunlar nelerdir? Bunlardır. Q1'in Q'ya uyguladığı kuvvet şuradaki bir birim artı Y yönündeki kuvvettir. Q2'nin Q'ya uyguladığı kuvvet de bir birim artı X yönündeki kuvvettir. O halde şimdi yazalım. Önce Q1 için yazalım. Bir birimli kuvvet uyguluyor. K çarpı diyorum. Q1Q. Böyle aradaki uzaklık 1'miş, 1'in karesi arkadaşlar. Diğeri için yazıyorum. O da bir birimli kuvvet uyguluyor. K çarpı Q2Q. Aradaki uzaklık 2 birim. 2'nin karesinden ne yazdım ben buraya? 4 yazdım. İkisi de 1 ile orantılı olduğu için bunlar. Ben bunları eşitleyebilirim. O zaman K çarpı Q1 Q bölü 1 eşittir K çarpı Q2 Q bölü 4 dedik arkadaşlar. Buradan Q1 bölü Q2 eşittir 1 bölü 4 çıkacak. Yalnız dikkat ederseniz şuna dikkat edeceğim hemen. Q1 yükü Q'yu iterken Q2 yükü Q'yu ne yapmış? Dikkat edin, burada çekmiş arkadaşlar. O zaman biri itiyorsa aynı yükü, biri çekiyorsa bunlar zıt işaretli yüklerdir. O zaman sonuç için ne yazacağım buraya ben? Eksi 1 bölü 4 yazacağım arkadaşlar. Şimdi benzer şekilde alttaki soruya bakıyorum. Yine Q1 ile Q2 yükleri şuradaki örneğin bir büyük Q yüküne bir kuvvet uygulamışlar. Bu kuvvet de şuradaki F kuvvetiymiş. Şimdi benden ne isteniyor? Q1'in Q2 oranı isteniyor. Ne yapıyorum? Hemen ben doğrultumu çiziyorum arkadaşlar. Bu yük, bu yükü bu doğrultuda iter ya da bu doğrultuda çekecektir. Aynı şekilde Q2 bu yükü ne yapacaktır? Bu doğrultuda itecek ya da bu doğrultuda çekecektir. Az önce doğrultuların üzerindeki bileşenleri aldık. Şimdi gene aynı şeyi yapmak zorundayız. Buradaki F kuvvetinin şu çizdiğim doğrultular üzerindeki neyini almak zorundayım? Bileşenlerini almak zorundayım. Bunu yaparken arkadaşlar şöyle bir kuralımız var. F kuvvetinin yani bileşkenin ucundan bu eksene bir paralel çiziyorum. Şu. Aynı şekilde bunun ucundan şu eksene de bakın 3'e 1 3'e 1 giden şu eksene de bir paralel çiziyorum ki o paralellik de şudur arkadaşlar. Paralellerimizi çizdikten sonra bu F'in bileşenlerinden birisi budur. Bu F'in bileşenlerinden diğeri ise işte şudur arkadaşlar. Dikkat edin. Q1'in büyük Q'ya uyguladığı kuvvet bu. Q2'nin büyük Q'ya uyguladığı kuvvet bu. Dikkat ederseniz bileşkesini alırsanız size neyi verecektir burada? F kuvvetini verecektir. Şimdi buna göre Q1 için yazalım. Şu uzunluğa bakarsak arkadaşlar 3'e 1 olduğu için kök 10 birimdir. O zaman kök 10 ile orantılıdır. K çarpı Q1 çarpı büyük Q bölü aradaki uzaklık kök 10. Kök 10'un karesini aldık arkadaşlar. Dolayısıyla burada atalım hatta bunu da bu tarafa ya da diğerini de yazalım önce isterseniz. Orası 2 birim. Dikkat edin Q2'nin Q'yu uyguladı. K çarpı Q2 çarpı büyük Q bölü aradaki uzaklık 4. <clears throat> Daha doğrusu aradaki uzaklık 2, karesi ne olacak buradan arkadaşlar? 4 olacak. Bunu da yazdıktan sonra şu kök 10'un karesini aldım. 10 attım oraya. 10 kök 10. Ne ile orantılı? Q1 ile orantılı. Burada 2 kere 4 8. Ne ile orantılı arkadaşlar? Q2 ile. O halde Q1 bölü Q2 10 kök 10 bölü 8, yani 2'ye bölersen 5 bölü 4 karekök 10 gibi bir sonuç çıkacak arkadaşlar burada bize. Sonuçların böyle biraz tuhaf çıktığına bakmayın. Soruları kafamızdan yazdığımız için arkadaşlar tam da böyle net sonuçların çıkması için uğraşmadık. Dolayısıyla burada 5 bölü 4 kök 10 bu sorunun nesi olacak arkadaşlar bizim için cevabı olacak.